Hanımlar, beyler, Noobsky'ın ikinci bölümüne, daha doğrusu ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz ki geçen bölümde başlamıştık bu seriye. Ondan sonra bizim abiler bayağı bir gelişti. Ben de 3-5 bir şey yaparım falan demiştim. Yaptığım şeyler birkaç küçük şey yaptım hakikaten de. Çok fazla şey yapmadım. Şöyle göstereyim size. Bu ada hala lanet olası aynı küçüklükte ada. Şu aşağıda biraz işçilik yordum. Kafa yordum buraya. Şurada bir cobble jeneratörümüz var. Ben her zaman şeyin Bedrock'ın arkasına şey yaparım. Ayarlarım bunu zaten. Burada bir cobble jeneratörümüz var. Sandıklarımız var. <clears throat> Pardon. Hopper'ları sağ olsun Murat verdi. O bizden önce ya çok işten önce şey yaptı. Burada bir balık farmımız var işte. Oltayı alıyorum. Şurada AFK bırakıyorum. İstemezsen burada bırakıyorum. Şuraya fırınlar falan. Fırınların içine taşlar. Bu şekilde bir düzen kurdum buraya anlayacağınız. Crafting masasını falan yerleştirdim. Üzerimde sürpriz bir şey var. Onu farkındasınızdır. Üzerimde slime var arkadaşlar. <laughs> Şimdi tüm redstone malzemeler yapılıyor. Ancak slime'ın hiçbir craft'ı yok şu an oyunda. Herhalde olmaz da. Biz de konuştuk, dedik işte nasıl slime farm yapacağız, nasıl halledeceğiz. Dedik normal chunk usulü slime chunklarını bulacağız. Ondan sonra slime farmımızı yapacağız. Etraf boşluk olduğu için tabii benim bir yeri kazıp işte blok koyup falan filan bunu yapmam çok mesele. Ben de o yüzden gidip kendime verimli bir chunk seçtim. Murat'tan da sağ olsun benim için hopper ve nasıl desem golem yapmalık birazcık demir istedim. O da verdi. Hatta blok kaplamama falan da yardım etti. Hepsini hallettik. Şimdi gideceğiz. Orayı, o slime farmımızı güzelce böyle otomatikleştireceğiz. Yaklaşık kaç chunklık? 8 chunklık bir alan ve sanırım 6 tanesi slime chunk'ı. Tahminimce 2 golem iş görür gibi geliyor ama görmeyebilirdi. Ona emin değilim. Tam o konuda emin olamamakla birlikte düşünüyorum yani. Şimdi bize şey lazım. Nedir onun adı? Bir miktar sandık lazım. Oyun lag mı yaptı? Niye bunu birleştiremedik? Basamakları birleştirip tam blok yapabiliyorduk. Aa. Ama Murat şey diyordu. Her şeyin slab'inden oluyor demişti bana. Niye olmuyor? Her taşın slab'inden miydi ki dediği şey bana bir saniye. Bakalım. Bundan oluyor. Geri dönüştürülebiliyor. Allah Allah, çok enteresan. Neyse. Bu arada Murat'ın bana hediyesi full demir set. Sağ olsun. <laughs> Her şey demir. Güzel olur. Bu demir seti giyelim. Murat'a da teşekkür ediyorum buradan. Şey yapalım. Teşekkürler Murat. Teşekkürler sponsorluğumuz ve desteklerin için kardeşim. Öyle yapalım.
Bir an Murat'la konuşup bir an iş <laughs> hallediyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Videonun sana selam verdi. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. İpeksim olmadığı için daha önce şu Ender Chest'i almıyorum. Hatta Ender Chest'i oradan alıp şuraya koyabilirim ama. Şimdi şöyle koydum. Şu zırhları bir çekelim. Biz birazcık daha protection hale getirsin. Taş kazma olsun. Kılıç lazım olur. Demir kazma da şurada dursun. Tamam mıdır? Şimdi şöyle bir şey lazım. Bize birkaç tane golem lazım olacağı için haliyle birkaç tane de pumpkin lazım. Şöyle şu pumpkinleri ben fışt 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 yapıp çevireyim. Oyma pumpkin'e. Sonra bunları alalım. Bu üçü tamam. İki demir golem yeter gibi geliyor bana. Ölüyordum, ışınlandım, iş gitmemişlerdir. <laughs> Doğukan da katıldı bu arada oyuna. Kaç tane? Her golem için 4 tane gerekiyor. 2 tane golem. Tamam, bu iki golemin şeysi. Şu 16'dan hopper yapacağız. Murat'ın demirleri eriteceğiz anlayacağınız. Hop, bu gitti. Tamam, 16 demir. Hopper. Çiftli sandıklar. Bir miktar daha demir kaldı. Bunları zaten Murat'a geri ödeyeceğim. Şimdi iki pumpkin şu şu şu. Başka sandık. Makası bırakabilirim. Ha çit kapısı ve de bana şöyle şey lazım. Kum lazım. Tabii ki de kum da lazım. Kaktüs de lazım. 8 tane kaktüs. 4 uzunluğunda yapacağım için. Birazcık da çit kapısına ihtiyacım. Çite ihtiyacım var daha doğrusu, kapısına değil de. Çite ihtiyacım var. Şunun gibi. Onu da yapayım. Hop. Bir tanesini çevirsek yeter mi? Yok, şöyle yapalım. Tamam, herhalde bu yeterli ve güzel bir miktar. Şimdi gidelim şeye bakalım. Mail Island'dan Nether'a geçmiştik. Nether'dan yol açtım. <clears throat> Volkan falan da orada herhalde. Demir üzerime aldığım hiç iyi olmadı yalnız, o demiri ben kaybetmem inşallah. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uzun tünel açtım. Taş kazmayla tünel açmak kadar iğrenç bir şey yokmuş. Sakın denemeyin. Ama taş kazmanın kuvars kazabildiğini de öğrenmiş olduk burası. Doğukan yeni aydı mevzuya. Çağırayım mı videoya ya onları da? Çağırayım çağırayım. Çok da vaktim yok gerçi ya. Yarım saat falan video çekmem gerekiyor alt üst. İsterseniz DC girin.
Bakalım gelirler.
Çektin ya.
Oğlum Murat.
Enderman yüzünden ışınlanmak zorunda kaldım.
Bir sürü yavru bırakmışsın da oğlum. Ben buraya golem atana kadar ölmeyiz değil mi la?
Ölürüz bu arada. Doğup duruyorlar ya. O kadar yavruya rağmen doğuyorlardı.
Hadi ya. Oğlum, ah! Oğlum çok kötü zamanlar. Şu yanlar burası. Ne lan böyle?
Ben bir yemek alayım da öyle geleyim. Balta malta alayım.
İyi madem sen şey yap. Ben de şunları böleyim ikiye bölebildiğim kadar. Büyükler çok sıkıntı ya. Oğlum alt üst bir şey yapacaktım.
Aynen.
Sandık hopper. Onu bunu falan diyordum da.
Ben de bal kabağıyla ışıklandırıyordum da bal kabağım bitti ya.
Neyse. Benim de balkavam yetersizdi. Hoşları söker hallederiz onu ya zamanla.
Aynen.
Sen yemek al gel madem öyle. Sonra şey yapalım. Doğu falan da gelirse hep beraber şuranın şeylerini koyarız. Golemlerini.
Hı hı.
Zaten çok da şeyim yok. Öğlenden sonra <laughs> dersim var. Yarım saat video çekebilirim en fazla. Hadi bekliyorum seni. Ha, aşağıda atlıyorlar arada bir. Ay yavruları kestik yanlışlıkla. La çok verimli olacak la burası. <laughs>
Bayağı verimli olacak. Deli gibi doğuyorlar ya.
Hmm. En aşağı yaptım ya böyle şey bakımından. Oğlum pis XP kasılıyor lan burada.
Aynen.
Gezdikçe levelim artıyor. İskelet doğmuş herhalde. Bu arada demir kılıçtan da iyi kesiliyormuş be Murat. Maşallah.
Hı, baltayla ortanca boya tek atıyorsun zıplamadan falan. O bayağı oturuyor yani tam.
Ben şu büyükleri küçülteyim. Küçükleri şey yaparım ha. Baltayla değil mi? Ha direkt böleyim lan ben bunları.
Hı hı. Gerçi demir baltayla vuruyordum ben ama.
Yok sen demir set vermişsin ya bana. Onu kullanıyorum işte şimdi.
Hı hı.
Dediydim ya sana videoda açarım <laughs> diye. Oğlum yalnız buna çok güzel kapak fotoğrafı alırım ha ben burada.
Manyak gibi doğuyorlar ya. Full yavruya çevirdim çevirdim. Terbiyesiz Enderman o. Mahvetti ya. Öldürüyordu az daha beni.
Oğlum çok iyi kapak fotoğrafı çıkıyor lan şuna bak. Büyük doğmazsa inşallah. Çok mis gibi kapak fotoğrafı alacağım şimdi.
Nether yolunu bir iki boy daha yükseltirsek en azından daha rahat git gel yaparız ya.
Onu hallederiz ya.
Zıplayamıyoruz.
Onu hallederiz. Şey taş kazmayla da çok yapılmıyor ya kanka o işler.
Hmm,
O yüzden yarım bıraktım yoksa yapardım. Şimdi burası şey kanka. 8 chunk galiba. Yanlış mı biliyorum? F3G.
öyle olmasın.
Aynen 8 chunk yapmış olmak lazım. Aynen 8 chunk. Vurma lan bana. Heh. Şimdi şu tam şu ortalarına birer tane işte her dördün ortasına bir tane koymayı düşünüyorum. Nasıl olsa görürler diye.
Aynen. En mantıklısı öyle olur.
Ama şu hıyarları biraz bu tarafa çekmem lazım.
Öyle F3G'yi açayım mı? İki tane golem koyacağız yani kısacası.
Aynen iki golem halleder ya burayı. Zaten aşağı atlarlar, gezerler falan tıkanıklık yaratmazlar herhalde.
Hmm. Şöyle bir de biz fotoğraf alalım. <laughs> Aldım.
Ha, kumu nasıl koyacağım ben aynı hizaya? Altta blok yok.
Kaçıncı bloktayız? İnelim aşağıya.
Su kovası var mı üzerinde?
Ha, bakayım. Yok.
Yukarıda vardı ama dur, o da şey yapmaz ki ya. Çok zorlayıcı olacak burayı yapmak ya.
Bayağı.
Alta nasıl blok koyacağız şimdi? Su kovası alıp gelmek lazım. O zaman ben gideyim, sana targetlansınlar bunlar.
Okey.
O yüzden sordum. Ay maşallah, hey maşallah.
Buraya buluruz bir şey.
Şimdi şu alta girmem lazım. Benim alta girmem, bunların da peşime girmemesi lazım.
Düşebilirsin, dikkat et. Öldürelim olmadı ya hepsini. Yani sen oradakileri öldür. Bunlar zaten bana target'ta.
Öldüreyim ya. 2-3 tane var zaten. Şuranın şeyini koysam yeter. Tam bloğunu. Kum koymalık bloğu anlayacaksın. Lan zaten küçük yer var böyle çalışmalık. Bir dert. Burası tamam herhalde bu kumu koyduğum anda. Tamam, bir de bir sandık atayım şurasına. İki blok geriye. Bir çiftli sandık. Doğu nerede la bu arada? Girdi onu da çağırdım da okula mı gitti acaba?
Arkadaşları falan varsa. Konuşmaya pek gelemiyor genelde.
Ha, gece falan geliyor demek ki.
Aynen.
Tamam. Bu okey. Bir de şuraya yapayım aynısından. <laughs> Hazır bebeler sana targetlıyken.
<laughs>
Bebeler sendeyken. Geber. Geber. Alternatif <laughs> XP farmı gibi bir şey oldu aslında. Oo.
Aynen.
<laughs> Uzaklaştığım yerde büyükleri doğdu. Murat, seni daha büyük dertler bekliyor. Kardan adam resipimiz yok da onu eklemeyi konuşuyorum ya.
Onu ekleriz galiba ya.
Şey için kullanmayı düşünüyordum da ben de onu. Hani böyle zombi pigmenlara falan da kartopu atıyor ya.
Hem bir de şey olur ya. Kolay blok farmlayacak bir şey olur.
Kolay blok kasarız. Daha büyük mob farmları yaparken yardımcı olur. İyi olur her türlü.
Aynen.
İyi neyse ya, bu farm benden. <laughs> Demir senden. Şey Blaze farmını herhalde Muhammed abi yapacak bu sefer. Böyle böyle biz bu farm işini çözeriz ya. Her şeyimiz olur. Tabi bu sefer end yok ya. Ondan şöyle sağlam bir XP farm da düşünmek lazım.
Aynen.
Onun önümüzdeki bölümlerde bir yerde yaparım ben ya. Sen düşündün mü öyle bir şey hiç?
Yo vallahi ben mob farmını kılıçla keserim. Bir de piston yaparım. Bir de kendi öldürtürüm falan yaparım. Olmadı.
Hmm.
Suyla muyla yani.
Ben nasıl bir şey yapmıştım düşünmüştüm ya, aklıma bir şey gelmişti böyle iyi bir yöntem de. Şeydi düşme yoluna piston çekip şey yapmak aklıma geldi benim. Hani böyle bırakıyorsun pistonu, aşağıda otomatik ölüyorlar. Kapatıyorsun pistonu, önde duruyorlar falan. İşte sen elle kesiyorsun.
Aynen aynen.
Öyle bir şey aklıma gelmişti. Yapılabilir. Şimdi şunu şuraya koyayım. Golemi çıkaracağım da artık golemi ittirmek falan gerekiyor ya böyle. Lan slime'lara saldırırsa bu buradan kaçar ha.
Slime'lara o saldırmıyor galiba ya. Slime'lar ona saldırıyor sadece.
Yok.
Vurana kadar.
Bu golemler de manyak oluyor ya. Ben Wither'da bir tane çıkarana kadar neler çektiydim. Sürekli Wither'a gidiyor falan, böyle manyak manyak hareketler yapıyor. Neyse bir deneyelim bakalım. 1, 2, 3. Bir de bal kabağı attık mı tam olacak herhalde. Şu kenarlarını al. Buna. <laughs>
Büyükler de artık saldıramıyor. Küçükler sağ olsun.
Ha, yanaşamıyorlar değil mi?
<laughs> Aynen.
Anam. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Çok yukarı çıkarmışım la golemi. Biraz aşağı indireyim. Şeydeki gibi olmasın. Senin gaz farmında golem öldürmen gibi olmasın sonra. Sen ne yapıyordun la bu arada? AFK'ydın hep sanki. Ha, internet ben dedim.
Ama geldim.
Dedim cevap gelmiyor. Hayırdır inşallah. Tamam lan, bir tanesi okey. Buna kaktüs koymadık tabi. Kaktüsü de koyalım. Ana
Fazla verimli ya. Bunu 5 dakika dursun biri.
koyamadık la kaktüsü şey yüzünden. Slime yüzünden. Dur hele.
Hı, tamam bu sefer oldu. Bu fuller ya kendini birkaç dakikada. <laughs> Murat şuna bak lan. Pıtı pıtı geliyorlar böyle geberiyorlar falan.
Hmm.
Etrafa mı ölüyorlar bunlar bu arada? Yok, bunlar bizim kılıçla vurduklarımız herhalde. La şimdiden bir siteyi falan geçti. Hacı slime farm oldu lan.
Oha o ne? Bu 10 dakika dursak zaten yeter herhalde bize.
Bu arada bunun verimi şey yüzünden arkadaşlar. 7. seviyedeymişiz. Ben 5'e indirmeye çalışmıştım da 7 yapabilmişim. Yer altına yakın oldukça moblar daha hızlı doğduğundan öyle bir hız yakaladım.
Aynen aynen.
Etrafa düşüyorlar biraz da bu kayıp da benim gözüm görmez ya şahsen. Bu bayağı iyi, hızlı çalıştı çünkü.
Olmadı bir sıra daha huni çekeriz ya.
Yani üzerinde başka blok var mı hiç? Cobblestone falan bir şey.
4 tane kabuston var.
Versene. Aa, geliyor Haydar.
Şu goleme gidiyor değil mi? Aynen. Git bakalım.
Artık bize gelmez herhalde ya.
Hmm.
Bağcılar kızları taş. Niye aklıma geldi lan bu şimdi benim? <laughs>
Oh.
Geri zekalı. Hı. Tamam, buraya da bir tane golem çıkarttık mı? Misyon impossible olacak ama bu iş. Burası çalışır Murat, burası <laughs> iş yapar.
Bura manyak iş yapar ya.
Sen bir şey diyordun bu arada, satış matış. Onu nasıl yapıyorsun, ne yapmayı düşünüyorsun lan?
Ana adaya stand kuruyorsun küçük bir şey ya.
Sandık mı koyuyoruz yoksa böyle şey mi?
Yani öyle bir şey işte.
Hmm.
Cam pazarımda hani şarkılar olduğum yerler var ya, öyle öyle yerlere yapacaksın yani.
Ha, tamam. Basit bir yer yap diyorsun.
Lan aynen.
Herkes istediğini şey yapsın. Bıraksın alsın. Okey. Mantıklı. Şimdi şuraya da kırdıysam golemi de atarız. Oldu mu? Bu da oldu. Oğlum bana değil goleme git. Ruh hastası.
Deli gibi çalışıyor ya. Bazı slime'lar mal gibi aşağı atlıyor ama
Ya olmadı şey yaparım ya. Bir dış hat çekip de böyle cobblestone duvar falan atarım iki şey sıra. Lan iyi çalıştı.
ben yani bilmiyorum ya. Farm zaten fazla iyi çalışıyor.
Gel yukarıdan bakalım mı biraz?
Gerek yok gibi bir şey.
Zoom falan atarız. Ama
Şuraya bakayım. Full bir boşaltalım.
5 dakika falan AFK mı kalalım diyorsun?
Öyle bir şey bakalım verimine.
Olur. Oyunda bir de Doğukan var. Doğukan adasında mob doğacak yer yoktur herhalde.
Aynen.
Şunu, dur şunları da alayım da son slime'ları.
Boşalttım ben galiba.
Şu an biz bu yakındayız diye doğmaz zaten. Aynen. Hadi.
Güç geçiyor. Hadi bakalım.
Geliyorum yukarı.
Lan daha bir çıkmadan birkaç tane doğdu ha. Oo.
Bayağı doğdu. Allah lan boğuluyorum.
Evet, bazıları aşağı atlıyor. Aşağı atlayanlar için bir etrafı cobblestone yapmak lazım. Kanka az az kenarlıca çık ya.
Yukarı çıkamadım ya.
Bu olmaz.
Hı. Oha, nasıl dolmuş öyle ya?
Onu izliyorum şu anda.
5 dakikada sandık bile doldurabilir bu arada. Bu nasıl bir verimdir?
Abi şey ya, dünyada hem mob doğacak yer yok hem de şey yok. Acı buranın slime'ı hepimize yeter ya. Allah fazla fazla yeter.
Fazla fazla yeter ya.
Nether'dan düzgün de bir yol çekeriz buna, böyle tünelini falan ayarlarız.
Hı.
Ruh kumu falan alınca hatta şey bile yapabiliriz lan. Ruh kumu falan bulunca yani yukarı çıkartırız malzemeleri. Bu gelen portalın yanında bekler anlayacaksın.
Aynen, direkt aşağı bile inmeye gerek kalmaz.
Ha, temelini attım işte. Modifiye falan edilir burası. Güzel edilir hatta. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz gençler? Video seyircilerim benim. Biz 5 dakika gidelim, şu an saat kaç? 11:45 gibi bir şey. 11:50 gibi gelelim videoya. Bakalım ne kadar ne birikmiş. Hadi çao. Murat kaç, peşine geliyor Murat. Ana üzerime atladı lan.
<laughs> Ben uzaklaştım, sana öbürü sana saldırıyor.
Ayağı yok hayvanın, uçan tekme attı bana. Ruh hastası.
<laughs>
Neyse, patlama mob doğmasına şaşırdım ama azıcık karanlık yer bırakmaya gelmiyormuş demek ki. Şu an leş ya, leş pis çalışıyor. Lan biz bu arada 5 dakika bakacaktık değil mi? Dur baştan sayak şunu. <laughs> Emrat gel bakalım lan.
Hadi gidip bakalım. Bu kadar verim fazla be.
Aynen. Biz yine bir aşağı indik falan ettik. 10 dakikasına sayarız bunu. Allah'ım savaşmaya mı indik? Var <laughs> ferim ve bakmaya mı? Dur ben bir üzerime geleni alayım. Oo tamam. Buradan bir gelmiş kanka 6 stack falan. Şu da senin aşağı attığın pigmen. Biraz <clears throat> bakayım.
Burada daha fazla var gibi.
Oo orada daha fazla. Aynen. Rakam ne biliyor musun? 3 aşağı 5 yukarı kanka 9, 10, 11, 12, 13. 13 stack falan. Aynen.
Yani 10 dakikada bir 15 stack toplar yani.
Çok iyi lan. Oğlum blok farm oldu lan bu yalnız.
Bayağı iyi.
<laughs> İyi ben madem öyle herkese biraz hediye edeyim lan bundan.
<laughs> Slime block farm.
<laughs> Bayağı bir çıktı çünkü sonuçta.
Olabilir.
Gerçi şu anda slime'la çalışacak olan çok insan var mı aramızda? Daha redstone çağına geçemedik ya. Barut falan lazım. Ama bak şey de mantıklı.
Mob farmı önce lazım.
Burada çok fazla boşluk var hacı. Mesela ben buraya aslında bir mob farmda çıkarabilirim ha. Mantıklı olabilir.
Base'ine çalış ya. Burada zaten burada 5 dakika AFK dursan slime farmını şey yapıyorsun. Slime ihtiyacını karşılıyorsun.
Gerçi o da öyle.
Neyse. Burasının full slime chunk'ı verimi fazla iyi oldu ya. Hani mob farmı da adada çok fazla lazım olmuyor ya. Mesela belki şey yapabilirim şuraya alçağından bir tane mob farm yapabilirim.
Aynen aynen.
Alçak olursa daha fazla doğar diye. Ama redstone lazım ya. Çok redstone lazım.
Mob farmı için redstone lazım. Redstone için mob farmı lazım.
Ha değil mi o adaletine. Adaletin bu mu dünya şeyi oldu biraz. <laughs>
Aynen.
Lan ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Yalnız ben XP kasmak için de gelirim ha buraya. Azıcık armoru falan sağlamlaştırınca. XP farmı yapamazsam o vakte kadar. Gelirim yani.
Oh.
Oo biz dururken iki stack gelmiş zaten lan. Şu etraftakileri falan toplayayım mesela. Ne var ne yok envanterime alayım lan. Biz burayı yapana kadar ne çıkmış falan filan diye. Burada 9 tane var da daha da fazla olacak. Bak üretim aşamasında Murat bak. Üreticiden halka slime. Görüyor musun? Böyle el değmemiş. El değmeden üretilenler.
Fabrikadan arka.
Bu arada bunu hep 3 yapıyordum da 3'te golemi öldürebiliyorlar ya. O yüzden 4 yapayım dedim. Gayet de iyi yani etrafı görüyorlar. Dünyada olsa birkaç kat yaparız da burada tek kat olsun diye nasıl olsa istediğim kadar uzağa yaparım dedim.
Bunun ikinci katına hiç gerek yok ya.
Oğlum hiç gerek yok ya. Zaten çalışır. Şuna baksana abi envanterde şu an 15 stack falan var.
Güzel. Ha, şuna bakana kadar öbür sandıkta iki stack daha oluyor ya.
Harbi dur bakalım bir saniye. Oradan 2 stack aldık en son. Gelme lan.
<laughs> Yarım stack olmuş.
Oğlum kaç saniye? Dakika değil pardon Murat. Lan neyse o zaman gel şu şeyi çıkalım ya.
Neyse. Bu böyle uzuyor <laughs> gittikçe
Aynen. Bu uzar gider. Senin adayın falan videosunu ne zaman atacaksın bu arada?
sonu gelmeyen. Ben daha yarın yok, bugün ilk bölümü atarım. Yarın ikinci bölümü atarım büyük ihtimal. Hazır varken.
Hmm.
Ya bilmiyorum, montajlamadım belli olmaz, yarın atar mıyım atmaz mıyım.
Ha şey diyorum senin adadan bitirelim yoksa şeyde mi?
Fark etmez, benim adada bitirebiliriz. Ne zaman atacaksın ki videoyu?
Hafta sonuna anca yetiştiririm. Hatta yetiştiremem de lan hafta sonuna. Dur ben bayağı sonra atarım. Sen sal.
Olur benim.
<laughs> Sen rahat ol. Sen adada geç şey bitirelim. Sen çok güzel demir farm yaptın ya.
Okey.
Harbiden biz aşağıda ışınlanabilirdik. Boşuna tırmandık değil mi biz orayı?
Aynen aynen.
Oğlum alışık olmayınca. Oradaki sandıktakileri almayı unuttum ya.
Yeni şeylere
Ona rağmen. Farmı yapana kadar kaçmış?
alışınamıyorum.
Kanka yaklaşık var ya sana şey söyleyeyim şöyle söyleyeyim. Biz seninle 20 dakika falan mob kestik mob ettik falan ya oradakileri almadık. 20 dakikanın verimi şey 2 stack balçık bloğu falan.
Oo bayağı iyi ya.
Şu senin olsun kanka. Lazım olacağı bir yer mutlaka çıkar. Trambolin mrambolin yaparsın bir yerlere en kötü. <laughs>
Ya yaparım ya şu pumpkin, en baş pumpkin'in farmını yaparken kullanırım bayağı.
Ha sana demir de var zaten iyi olur.
Bir pistona bağlarım 10 tane balçık bloğunu.
Aa harbiden lan.
Bayağı seri olur.
Harbiden. Şeker kamışını falan da öyle yaparız lan. Hem demirden restondan tasarruf yaptırır ha.
Aynen. Boş boşuna 10 tane piston yapmaya gerek yok.
Aa, Murat, tebrik ediyorum bu kıvrak zekan için seni. Bak önünde saygımla. <laughs>
Eski restoranlarda kim aldı?
Eski Skyblockçılardan kim kaldı be kardeşim? <laughs> İyi hadi gel. O zaman beyler ben işte bir slime farmı çıkardım. Normalde birinci bölümde balık farmı falan yapmam gerekiyordu da. Lazım da abi. <laughs> Yapmak lazım da anlayacaksın. Aradan çıkmış oldu. Zaten bizim server'ın ihtiyacını haydi haydi görür böyle 20 dakikada 2 stack blok. Yani kimsenin artık bu saatten sonra slime istemesin yani <laughs> benden. İyi oldu. Murat'ın da bu arada şeyleri çok iyi oldu abi. 4 tane demir farmı. Normalde bunun böyle bir gecede şey vermesi gerekiyor biliyor musun?
Yani birazcık kullandık.
Bir gece değil de mesela 5 saatte falan böyle işte 5-6 saatte bir stack blok vermesi lazım sana. Aa bak zaten gözümün önünde indi bir tane aşağı. Da işte nitrat nitrat.
Oyundan attı galiba. Bilmiyorum.
Çünkü şey bak sen burada balık tutuyordun hacı. Ben bir ara geldim baktım sana.
Hı hı.
Eline olta atmaya çalıştım. İki tane falan olta attım üzerine. Biri kırık biri sağlam mı öyle bir şey atmaya çalıştım işte. Almadın eline. Hani oyun herhalde seni kickledi o esnada.
He, olabilir.
Hani şey olur ya böyle oyun donar. Sen serverdan atılana kadar kalırsın böyle kafana eğri bir tarafa doğru.
Hı, aynen.
<laughs> İyi neyse hadi bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha çok noobsky için ekibimizin kanalları aşağıda, onlara abone olabilirsiniz. Bana da abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi. <laughs> Beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.